Kederliyim annecim ne olursun yardım eyle. Çekilmiyor bu kadar çile. İnan ki seni çok ama çok seviyorum ben de. Daha dönmem ben de geriye. Her yazdığım sözlerimde gözlerim var aslında. Ne güzel bakıyor öyle ya. Nasıl dayanacağım senin suratına bakmadan? Dayanmak zorundayım ulan. Kendi kendime triplere giriyorum bazen. Bahsediyorum inan senden. Aslında senden değil de o güzel gözlerinden vazgeçemiyorum harbiden. Ayrı yollardayız bir tanem, sen orada ben burada. Vazgeçmek mi yapamam asla. Ey yüce Rabbim eğer böyle kaderi yazmışsa boynum kıldan incedir haşa. Yine karanlık sokaklar benim zindanım oldu. Bu ayrılık bana çok koydu. Vazgeçmek mi? Hayır asla, bu kalp her zaman dolu. Senden öncekiler hep boştu. Seni tanıdıktan sonra inan tüm kadınların cenaze namazını kıldım. Sensin inan artık hayatımın neşe kaynağı. Uzaktan seveceğim anladın mı? Neyse bir tanem bugün yarın ve diğer günlerim senin için atacak kalbim. Sakın ola unutma sen son iki kelimemi. Seni seviyorum her şeyim. Sakın ola unutma sen son iki kelimemi. Seni seviyorum her şeyim. Lay la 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 lay. Lay la lay la lay la lay la lay. Lay la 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 lay. Lay la lay la lay la lay la lay.